Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır biliyorsunuz Note sekiz Pro veya herhangi bir video çekmiyorum kanalımda, biliyorum. Uzun bir zaman oldu. Yaklaşık yirmi gündür video atmıyorum. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Biliyorsunuz posta atmıştım. Bunun nedenini hemen onu da açıklayayım. Ee, bir sıkıntılar oldu. Yani hani kanalla alakalı sıkıntılarım oldu. Biliyorsunuz Amerikan vergilendirme sistemi geldi. Her şeyi hallettim. Bundan sonra daha güzel videolar, daha güzel içerikler, daha güzel videolar ve içerikler sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Evet. Uzun zamandan sonra güzel bir başlıkla sizlerle beraberiz. Umarız bundan sonra daha güzel olacak. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz kanalıma abonelerim bayağı bir düştü. Abone olmalarım, izlenmelerim düşüşte olduğu için biraz da beni hayal kırıklığına uğrattı. Ama bundan sonra tam gaz ileri gideceğiz. Her ne kadar düşsek de ileride yükseleceğimizi biliyoruz. İnşallah da böyle olacak. Şimdi isterseniz videomuzu çekelim ve videomuz güzel videomuz olsun ve sizler de yararlanın, beğenin videomu. Şimdi arkadaşlar niye fazla bağıramıyorum? Saat akşam şu an üçü kırk dokuz geçiyor ve o yüzden fazla bağıramıyorum. Kusura bakmayın ama çok heyecanlıyım. Güzel bir video çıkacağından eminim. Bu arada arkadaşlar artık haftada iki video çekeceğim. Neden? Haftada üç video olunca içerik çıkmıyor ve bundan dolayı sizlere güzel içerikler çekemeyebiliyorum. O yüzden haftada iki videoya tekrar geri dönüyoruz. Haftada iki video olacak. Salı ve perşembe günleri olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten banner'ımı da değiştireceğim. Haberiniz olmasını şimdiden istedim. İsterseniz videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar yurt dışı telefonları nasıl alınır? Orijinal midir? Bunlarla alakalı konuşacağız. Orijinalliğini nasıl kontrol ederiz? Bunu size açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle oluyor. Siz şimdi yurt dışı telefonu almaya gittiğiniz zaman bakın arkadaşlar bu telefon yurt dışı telefonu. Bu telefonu arkadaşlar aldığımızda tam arkasında yani e, kılıfını çıkardığımız zaman, hatta ekranını kapatıyorum. Şöyle bir çıkaralım. Evet arkadaşlar tam burasında telefonu aldığınız zaman herhangi bir yerden aldığınız zaman tam burasında bir etiket oluyor. Aynı bunun gibi zaten bu olacak. Bu etikette arkadaşlar alt alta I M E I numaraları yazar ve arkadaşlar bu I M E I numaralarını alıyorsunuz. Hemen yukarıda sağ tarafta, hemen şurada gösterebiliyorsam hemen şu sağ tarafta bir video var. Oradan arkadaşlar telefonun yani Xiaomi'nin orijinallik kontrolünü yaparsınız. Eğer yeşil tik yanıyorsa bu telefon global versiyondur ve orijinaldir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Diyeceksiniz abi diyeceksiniz kırmızı tik yandı. O kırmızı tik yandığı zaman altında ne yazıyor? O da çok önemli. Eğer e, India Rumlu mu diyor, mesela Çin Rumlu mu diyor, Avrupa Rumlu mu diyor, bunları okuyun. Hani öyle Çin Rumlu, Avrupa Rumlu yazarsa bu da ne demektir? Bu da orijinaldir. Sadece Avrupa Rumludur. Bunun o, e, globalla pek bir farkı yok. Sadece para farkı oynar. Haberiniz olsun.
Evet, bunu da söylediğime göre e, peki başka orijinallik kontrolü için ne gerekiyor? Mesela kardeşim bu çıkmadı dediniz. Şimdi arkadaşlar size tüm detaylarını anlatacağım. Hemen şunu çıkaralım. Şimdi arkadaşlar bunu da çıkardığımıza göre şöyle anlayabilirsiniz. Ben hemen size detayları geçeyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Telefonu aldığınız zaman telefonunuza hemen I M E I numarası atılmaz. Bu bir. İkincisi, I M E I numarası atılmıyorsa, yani şimdi şöyle bir şey var. Size derler ki I M E I numarası atalım mı? Siz hemen atmayın. Neden biliyor musunuz? Telefonunuzu hatta orada da inceleyebilirsiniz. Ayarlar kısmına girdiğiniz zaman bu telefonun Redmi Note sekiz Pro veya Note sekiz herhangi bir e, Xiaomi telefonunda ayarlarda hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle size de bakın, ayarlarda tüm özelliklerde duruma geldiğiniz zaman burada bakın e, I M E I bir, I M E I iki numaraları gözükür. Bunları arkadaşlar aldığınız zaman bunu yine aynı şekilde yukarıda sağ tarafta verdiğim gibi oradan orijinallik kontrolünden telefonunuzun orijinalini kontrol edebiliyoruz. Yani arkadaşlar telefonunuzu alır almaz I M E I numarası atılmıyor kaçak telefonlara. Sakın bunu unutmayın. Yani yine orijinallik kontrolü yapılabiliyor. Ve arkadaşlar size çıkacak şey şu olmalı. Hemen ekrana da koyuyorum resmini. Telefonunuz kayıt dışı. Note sekiz Pro der. Yani böyle bir yazı çıkması gerekir veya Note sekiz herhangi bir Xiaomi markası yazabilir. Yani arkadaşlar hani hangisini aldıysanız o yazar. Yani herhangi biri çıkmayacak. Ha, sakın öyle algılamayın. Ee, gözükür ve üç ay size bir limit verilir. üç ay sonra e, telefon kapanır. I M E I numarası atarsınız. Böyle bu süreç ilerler. Ve arkadaşlar detay geçmek istiyorum. Xiaomi telefonları genelde çift hatlı oluyor. I M E I numarası attığınız zaman telefonunuzun bir hattı gider. Yani çift hatlı olmaz. Bu da bir detay olsun benden size. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Telefonumuzun her şeyi e, orijinal oluyor. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Telefonunuza orijinalliğini dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Telefonu almaya gittiniz. E, telefonu daha demin gösterdiğim gibi ayarlardan I M E I numarasını kontrol edebilir ve arkasına çıkan etiketi de aynı şekilde alabilirsiniz. Çünkü de orijinal etikettir o. Haberiniz olsun. Oradan benim yukarıda sağ tarafta verdiğim, posta verdiğim, yani yukarı bastığınız zaman i butonuna bastığınız zaman orada orijinallik kontrol videom var. Oradan arkadaşlar inceleyebilirsiniz veya E-Devlet'ten de inceleme sağlayabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım detaylı olmuştur. Ve onun harici arkadaşlar telefonumuzun kaçak bile, yani kaçak demeyelim de, yani e, izinsiz getirilen telefonlar, yani yurt dışı telefonlar olduğu zaman size bir kutu verirler. O kutu orijinal olmaz, bu bir. Yani şöyle bir şey gelir size, haberiniz olsun. Bu orijinal kutusu değildir. Bunu unutmayın. Neden? Orijinal kutusu getirdikleri zaman daha az getirdiklerini öne sürüyorlar ve bu yüzden arkadaşlar size orijinal kutu getiremediklerini beyan edecekler, haberiniz olsun. Onun harici arkadaşlar size başka bir detay daha geçmek istiyorum. Şimdi kutuyu açtığınız zaman kutunun içerisinde, yani kutu sonradan verilse bile kutuyu veriyorlar çünkü. Kutunun içerisinde size bir orijinal şarj cihazı aleti. Bunu internetten, videolardan, kutu açılımlarından inceleyebilirsiniz. Sakın orijinal olmayanı almayın. Ellerinde yoksa sakın telefonu almayın. Çünkü orijinaller çok pahalı. Yani şarj cihazlarını o yüzden söylüyorum.
Ondan sonra arkadaşlar kılıfı. Bakın mesela siyahta siyah çıkar. Böyle bir kılıfı var. Ee, bu kılıf orijinal mi? Yani şöyle tıpası var mı? Bunu kontrol edin. Ee, ona göre alın. Ee, kılıf yani orijinal olursa iyi olur. Olmasa da sıkıntı yok yani. Kılıf sonuçta bu. Onun harici arkadaşlar başka ne gibi kontroller gerekiyor? Kamerası, ayarları, Wi-Fi'yi, mobil veriyi kontrol edin. Başka da yapacak bir şeyiniz yok. Telefonunuz orijinaldir. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız orijinal kontrolünden sonra. Umarım sizi bilgilendirmişimdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, onun harici arkadaşlar yani ben e, detayları tamamen size aktarmaya çalıştım. Birkaç kardeşim bana demiş ki abi demiş telefonu aldığımız zaman I M E I zaten orijinal gelmiyor. Yani, yani I M E I değişiyor demiş. I M E I değişmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani siz orayı almaya gittiğiniz zaman hemen I M E I'ni atmıyorlar. Yani siz orada kontrol edebilirsiniz. Ayarlarında zaten orijinal I M E I'si gözüküyor. O kaçak değildir. Daha atılmamıştır zaten. I M E I atılmadığı için siz orijinalini kontrol edebilirsiniz. Anladınız mı? Ben aldım. O yüzden size bunları deneyip göstermek istedim. Umarım güzel olmuştur. Umarım benden bir şeyler kapmışsınızdır. Arkadaşlar lütfen beni desteklemek, desteklemek için kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Lütfen bu gazı aynı devam ettirelim ve çok büyük yerlere gelelim. Çok güzel yerlere gelelim. Umarım beni çok beğeniyorsunuzdur. Umarım kanalımda aynı hız devam etmemi istiyorsunuzdur. Lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen videomu da paylaşırsanız çok mutlu edersiniz beni. Yurt dışı telefonlarıyla alakalı tüm detayları vermeye çalıştım. Eğer yurt dışı telefonuyla alakalı aklınızda hala sorular varsa yorumlara yazarak ben size güzel videolar çıkartmaya çalışırım. Ve arkadaşlar katıl butonumuz tekrar aktif hale geldi. Dediğim gibi Amerikan vergilendirmesinden dolayı sıkıntılar yaşadık. Ondan dolayı yirmi gündür video gelmiyor. Yani ufak tefek süreçler oldu. Bir de kanalımda abone düşüşleri oldu, izlenme düşüşleri oldu. Ondan dolayı bir kapatmıştım yirmi günlüğüne. Yani açıktı ama video çekmiyordum. Tekrar aynı hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.